Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size bir arkadaşımın kendisine satın almış olduğu böyle ucuz bir e, akıllı kol saati incelemesi yapmaya çalışacağım. Ürün, e, internette de araştırdığım üzere e, hep böyle aynı marka, aynı görsel fakat kutunun üzerindeki bazı e, detaylar değişiyor. Muhtemelen aynı fabrikadan çıkan ürünler. E, bu şekilde beyaz bir kutuyla gelmekte. Etrafında, dört bir tarafında Smart Watch yazmakta. Ee, arka kısmında da komple Çince ifadeler yer alıyor. İngilizce bir kısımda işte özelliklerine yer verilmiş. İşte adım sayar, işte kısa mesaj, Bluetooth'la bağlantı sağladığını gösteriyor. Aramalara cevap verebiliyorsunuz. Müzik çalma özelliği var. Bir de kamerayı uzaktan kontrol ettiği ile ilgili bilgiler var. Boyutları kırka kırk yedi ve dokuz nokta dokuz milimetre kalınlığında. Yaklaşık konuşma süresi için üç saat e, diye bir bilgi verilmiş. Kapasitif bir ekrana sahip. yüz altmış saat bekleme süresi var. Bunun haricinde iki yüz otuz miliamperlik bir pil, e, polimer lityum batarya, yani pili mevcut. Çince ve İngilizce olarak e, dil seçenekleri var. Türkçe yok içerisinde. İşte kamera, uzaktan kamera kontrolü, barometre, e, adım sayar, alarm. Onun haricinde işte titreşim, e, geri sayım, termometre, telefon rehberi ve e, yükseklik altimetre, e, rakım ölçücü yer aldığı ile ilgili bilgi verilmiş. Bir de F M radyo mevcut. Böyle bir kutu ve gelmekte. Tekrar kutuyu açtığım zaman içerisinden saatin kendisi, bir adet bir ucu micro U S B, diğer ucu da normal U S B olan şarj kablosu. Bu arada otuz liraya hepsiburada nokta com'dan satın aldı arkadaş. Ee, Batuhan arkadaş. Bu arada kendisine de teşekkür ederim. Ee, Phonemax akıllı saatleri tercih ettiğiniz teşekkürler diyor. Böyle bir Türkçe kurulumla ilgili e, bir broşür yerleştirmişler içerisine. İşte Smartwatch uygulamasını indirip e, Play Store'dan onu kuruyormuşuz. Apple telefonlar için herhangi bir uygulamaya ihtiyaç yoktur. Apple telefonlarda kamera, S M S bildirim fonksiyonu çalışmamaktadır. Kuruluma ikinci adımdan başlayabilirsiniz denmiş. Ve garanti belgesi olarak da işlev görüyor bu. Ve bunun haricinde de Çince bir, Çince İngilizce bir e, doküman yer almakta.
Böyle siyah düz bir silikon kayış kullanılmış. Sanırım başka marka bir kayış takılması zaten söz konusu değil. Burada şarj için micro U S B girişi. Tam da kapanmıyor. Biraz termaşı yapmışlar. Ee, hoparlörü ve düğmesi yer almakta. Şey, power düğmesi. Bakalım açalım. Eski Samsung telefonlar gibi açıldı. Ve çok hızlı açıldı gerçekten. Bir de kapanış süresini sonra bakarız. Ee, buradan menüye geçiyor. Netleyip netlemediği ile ilgili pek emin değilim de o yüzden biraz yavaş hareket ediyorum. Hayır, Türkçesi mevcut. Açıkçası içerisinde belirtmemişti ama, e, Türkçe, takvim, bluetooth, telefon rehberi, çevirici, mesaj, e, arama günlüğü, günlüğü, ses çalar, işte kamera, uzaktan kamera bağlantısı. Mesela hesap makinesine girelim. Uyku monitörü mevcut. Su içmemiz için hatırlatıcı var. Ayarlara girdiğimiz zaman saat, diller, ekran hassasiyeti de gayet iyi. Çok kötü diyemem. Yani bence fiyatına göre gayet, e, iyi özellikleri var. Zil sesleri, anti kayıp, kaybederseniz kitlemek için sanırsam böyle bir özellik yer verilmiş. Ses seviyesi, Bluetooth ayarları, saati gösteriyor. Şarj süresi şu yukarıda. Sesin açıp kapalı olduğunda oradan yandan göstermekte. Bunlar herhangi bir fonksiyon göstermiyor kilitlediğiniz zaman. Hı, saat olarak da böyle bir analog saat göstergesi de mevcut. Saniyesi bu şekilde hareket ediyor. Hemen hemen Apple Watch'ta aynı boyutlarda. Biraz daha büyük sayılabilir. Arka kısmı böyle düz bir zeminde.
Üzerinden arama yapmayı falan e, denedik. Sorunsuzca telefon numarası çeviriyor. E, bağlantısında da herhangi bir sorun yok. Şu anda maalesef bağlayabileceğim bir cihaz bulunmamakta. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmanızı lütfen teşekkür ediyorum. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna da tıklamayı mutlaka ihmal etmeyin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.